TÜRGEV'in Siirt'te bulunan Emine Erdoğan Kız Öğrenci Yurdu'nda veda hüznü vardı. Okullarından mezun olup yurttan ayrılan öğrenciler TÜRGEV'in kendilerini kazandırdıklarını bakın nasıl anlattı.
TÜRGEV'in Siirt'te bulunan Emine Erdoğan Kız Öğrenci Yurdu'nda aileler ve öğrenciler iftarda bir araya geldi. 50 öğrencinin mezun olup yurttan ayrılmasıyla birlikte düzenlenen törende konuşan TÜRGEV'in Yönetim Kurulu Başkanı Avukat Arzu Akalın öğrencilere her zaman desteklerinin devam edeceğini söyledi.
Bundan sonra da aynı gayreti, aynı samimiyetle yapmayı kendimize bir vazife görüyoruz.
İftar programında sadece öğrenciler yoktu. Aylardır görmedikleri aileleri de oradaydı. Yurtlarına veda eden öğrenciler biraz hüzünlüydü. TÜRGEV'in kendilerine çok şey kazandırdığını anlattılar.
Özgüven açısından, genel kültür açısından, geleceğim açısından güvende hissediyorum.
Yani TÜRGEV o kadar güzel bir yurt ki yani nasıl diyeyim, her türlü bakımdan beni değiştirdi. Yani ben var olduğumun farkına vardım.
TÜRGEV'in Yönetim Kurulu Başkanı Avukat Arzu Akalın öğrencilerin yurtta kendilerine nasıl özgüven duyduklarını anlattı.
Ben Zehra ile 1,5 sene önce tanıştığımda İstanbul'da yapılan bir öğrenci temsilcileri toplantısında kendisini ifade ederken sürekli şu dipnotu düşmek zorunda hissediyordu. Hocam ben kendimi çok iyi ifade edemiyorum galiba diğer şehirlerden gelen öğrenci kardeşlerim gibi. Özgüven problemim var vesaire diyordu. Bir programın baştan sona kadar duygularını da katarak işin içine mükemmel bir sunum yapıyor. Koskocaman bir platformda çıkmış sunum yapabiliyor. İşte bunun TÜRGEV'de kalan öğrenci kardeşlerimize kazandırmış olduğumuz elhamdülillah sadece özelliklerden bir tanesi.
Önder.